Yalan yok oyuncu yapıyoruz. Şimdi önce şu ilk baştaki oyunu sileceğim. Ve şunu sileceğim. Şunu sileceğim. Şunu sileceğim. Şunu sileceğim. O kadar.
Sesi kullanan abone olacak.
Tamam. Şunu yapmayı unuttum ama zaten bir şey olmaz. Şimdi siliyorum. Sana da siliyorum. Ah be. Ece 100.000 rekorum gidiyor. Neyse sağlık olsun. Siliyorum. Tamam, çıkalım. Kaldır. Bunu siliyorum. Dur. Şu yok, bu değil. Clash Royale. PUBG. Kaç oyun gitti arkadaşlar. Ha, bunu da siliyorum. Ah be Alper. Oyunlar gitti.
Tezgah lan bu. Alsana. Al Hacı Bekir lokumu.
Tabii efendim.
Sinek o ne oğlum?
Sesi kullanan abone olacağım ama abone olmak şart. Sesi
Bu yokmuş o zaman.
Tezgah lan bu. Alsana.
Tamam. Ve sözümüzü de yerine tuttum.